İlk geldiğim gün söylemiştim. Birlik ve beraberlik içinde olursak bu işi başarabiliriz diye. Ben bu işte emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün benim de son maçımdı, son görevimdi. Sadece şu anda kupayı aldıktan sonra herkese veda edeceğim. Bizi destekleyen, desteklemeyen, eleştiren, eleştirmeyen, yanımızda olan ben herkese yine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu futbol, bunların hepsi futbolun içinde var. Dolayısıyla bunları yaşadık. Ama ben burada çok güzel bir 5 ay geçirdim. Oyuncu kardeşlerimle, taraftarlarımızla, her ne kadar bir kesim taraftarımız benimsemese de bizi, canları sağ olsun, hiç önemli değil. Burada sadece hep şunu söyledim. Kişiler önemli değil. Önemli olan camialar. Bu camianın yeri Süper Lig'ti. Burada olduğu için de çok mutluyum. İnşallah tek dileğim doğru adımlar, doğru profesyonelce işler yapılıp bu kulüp çok daha iyi işler yapsın. Sadece bunu isterim. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım helaldir. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.